Selam dostlar. Eindhoven'a geldim. Bir saatlik tren yolculuğu sonunda Utrecht'ten. 16 euro ödedim tren biletine. Bildiğiniz gibi kredi kartım kayıp ama yenisi Türkiye'deki evime gelmiş. O yüzden oradan fotoğrafını attı annem sağ olsun. Oradan en azından telefonuma kod geliyor falan, bir şeyler alabiliyoruz çat pat ama ciddi anlamda yani motivasyonum kırılıyor artık. Size birazcık iç dökeyim. Bu arada Couchsurfing'den kalacak insan buldum. Şimdi onun evine gidiyorum. Neyse size gidene kadarcık birazcık iç dökeyim. Şimdi önümde birkaç seçenek var. Lüksemburg'a gideceğim zaten, o kesin. Ama onun dışında ekonomik olarak ciddi sıkıntıdayım yani. Nereye gitsem diye düşünüyorum. Paris tarafına gidebilirim. Oraya daha gitmedim. Onun dışında Paris dışında Romanya uçabilirim. Bir de direkt Türkiye'ye dönebilirim. Ama Türkiye'ye dönersem birazcık pes etmiş gibi olacağım. O yüzden lütfen yorumlara yazın. Fransa mı, Romanya mı diye. Ama pes etmeyeceğim yani, istemiyorum. Gideceğim abi, gerekirse dileneceğim. Ama yine de devam etmek istiyorum yani seyahate. Gerekirse abi gideceğim, dileneceğim ya. Ne yapayım yani. Yine yorumlara yazarsanız. Abi sizin de abone olmanız, reklamları geçmeden izlemeniz. Onun dışında katıl butonuna basabilirsiniz. Her ay 5 lira 10 lira. Neyse atarsanız yani seyahatlere destek olursunuz. Ben böyle bir tık daha farklı yaklaştığımı düşünüyorum bazı seyahatlere. Özellikle tarihi noktalarında. Eğer siz de beni böyle dinlemek istiyorsanız, daha farklı yerler göstermemi istiyorsanız destek olabilirsiniz. Bu da beni çok mutlu eder. Neyse şimdi 2.9 kilometre kalacağım eve kadar. Oraya bununla böyle yürüyeceğim. Otobüse binmeyeceğim. Gerek yok para vermeye. Bundan önceki ev sahibi beni çok iyi ağırladı arkadaşlar. Hollandalı bir çocuktu sağ olsun. 3 gece evinde ağırladı. Kendi odasını verdi. Bana kart verdi abi. Dedi ki bununla otobüslere bin. Hiç para mara da istemedi. Ben de ona dün menemen yaptım. Menemen yedik beraber. Sağ olsun abi, adam efsane ağırladı ya. Dedi ki dolaptaki ne varsa dedi senin dedi. Ne istiyorsan al ye dedi. Yani böyle insanları görmek çok güzel bir şey ya. İnsan mutlu oluyor yani. Sadece misafirperverliğin Türklere ya da Doğullara özgü olmadığını gösteriyor. Seyahat bir önyargımızı da yıkıyor yani. Şimdi Eindhoven turistik bir Hollanda şehri değil. Ama ben sadece turistik yerlerden, müzelerden çok oradaki yaşamları da merak ediyorum. Size de bunları da göstermek istiyorum. Yani sonuçta insanlar arkadaşlar burada da yaşıyor Hollanda'da. Utrecht'te de yaşıyor, Amsterdam'da yaşıyor. Buradan sonra Maastricht diye bir şehir var. Oraya da gideceğiz. Orada da yaşıyor. Her yerde yaşıyorlar abi. Her yeri gösterelim. Her şehrin kendine göre bir olayı var yani. Buranın futbol takımı var. PSV Eindhoven. Sonra Philips denen marka. Burada doğup büyümüş bir marka. Bildiğiniz Philips arkadaşlar. Eindhoven'ı Eindhoven yapan marka. Milyarlarca dolar harcayıp buraya yeni konutlar, yeni stadyum falan yapan bir marka. O yüzden hepsini görelim istiyorum. Hepsini göstermek istiyorum. Neyse böyle işte.
Bak sokaklarda böyle. Yeni kilisemiz falan var burada. Böyle bildiğin abi insanlar huzurlu huzurlu yaşıyor. Ses yok, gürültü yok, havası çok temiz. Hollanda benim çok sevdiğim bir ülke haline aldı. Daha önce dediğim gibi abi böyle hem Akdeniz insanı gibi insanı hem de böyle Avrupa'nın zengin ülkelere kadar zengin, hatta birçoğundan daha zengin bir ülke. O yüzden helal olsun. Oğlum bu ne? Yeni aşçı yazıyor burada. Ya bunlar Türk bayrağıyla Hollanda bayrağı. Vay anasına. Neyse hadi biz eve gidelim. Hadi öptüm. Evet, bir 3-4 saat geçti sizi son gördüğümden beri. Şimdi evdeyim dostlar. Bak böyle bir evde kalıyorum. Bu oda tamamen benim şu anda. Normalde Bert işte beni ağırlayan adam. Bu iki yatağı da böyle Couchsurfing'den kalanlara veriyor. Böyle işte şimdi ben burada kalacağım arkadaşlar. Bak adam böyle sağ olsun. Havlusunu mavlusunu her şeyini koymuş abi. Size bildiğin ayrı bir Couchsurfing bölümü çekmeyi de düşünüyorum bu evde. Belki yarın çekerim Eindhoven'ı gösterdikten sonra. Neyse şimdi ben yatıyorum. Hadi bakalım yarın sabah görüşürüz. Şimdi bildiğiniz gibi abi ben Amsterdam'daydım. Sonra Utrecht'e gittim. Sonra Eindhoven'dayım. Şu an abi cebimde 10 euro para kaldı. Yemin ediyorum para mara yok. Geçen dün gittim bir 3-5 kolye molye sattım işte. Ama böyle kem küm devam ediyoruz işte yani. Hani para harcamıyorum. Sağ olsun beni de burada bir tane abi ağırlıyor abi şu an. Allah elimi cebime bile attırtmıyor. Yani 60 yaşında bir doktor abi reis. Böyle bir psikiyatrist. Psikiyatrist aynen. Sağ olsun elimi cebime attırmıyor abi. Yemekleri ödüyor, onu ödüyor, bunu ödüyor. Dün gece çıkarttı beni dışarıya. Bir tane böyle restoranta gittik abi, böyle İngiliz restorantına. Böyle abi masaya donattırdı abi vallahi. Allah razı olsun. <laughs> Her şeyi ısmarladı abi böyle. Allah razı olsun abiden. Neyse yağmurlu mağmurlu ama böyle bir boş vakit bulduğumda yağmurların dışında böyle yağmursuz havalarda size de etrafı göstereyim istiyorum Eindhoven'ı. Zaten bir önceki bölüm Eindhoven gece hayatıydı. Onu isterseniz işte sağdan soldan profile girip falan bulabilirsiniz. Oradan izlersiniz. Şimdi arkadaşlar Eindhoven 11. yüzyıldan beri burada olan bir şehir. Çok eski bir şehir aslında. Ama öyle büyük bir yer değil. Bildiğim bir köy kasaba gibi bir yermiş yıllarca. Aslında Eindhoven'ı Eindhoven yapan Philips şirketi. 20. yüzyılda arkadaşlar Philips şirketi kuruluyor burada. Ve bu şirket arkadaşlar merkez olarak Eindhoven'ı seçiyor. Burada büyüyor, büyüyor, büyüyor. Fabrikaları oluyor. Burada tabii insan iş gücü gerekiyor. Philips şirketi bu şehre böyle milyonlarca dolar yatırım yapıyor. Yeni konutlar yapıyor, yeni binalar yapıyor. Yeni yaşam alanları, parklar, okullar, ıvırlar, zıvırlar yapıyor. Ve en sonunda arkadaşlar Eindhoven şu anda Hollanda'nın 5. en büyük şehri. Yaklaşık olarak 250-300 bin nüfusu var. Ülkenin nüfusu 17 milyon olduğu için bayağı önemli yani. Hem dediğim gibi Hollanda'nın 5. büyük şehri hem de bir teknoloji başkenti. Burada bir teknik üniversite var. Eğer bu teknik üniversiteden mezunsanız abi kafanız rahat. Git istediğin yerde çalış yani. Böyle bayağı bir teknik anlamda gelişmiş bir şehir. Bu kentin nüfusu şöyle oluyor.
1920'de 47 binken Philips'in artık buraya yaptığı yatırımlarla sadece 10 sene içinde kentin nüfusu iki katına çıkıp 100 bini buluyor. Bir de arkadaşlar şimdi 1913 yılında şöyle bir şey oluyor burada. Bildiğin Philips'in işçileri arkadaşlar PSV Eindhoven takımını kuruyorlar. Bu bildiğimiz abi Şampiyonlar Ligi'ne katılan, Hollanda Ligi'nde şov yapan, Hollanda'nın en iyi ilk 3 takımından biri olan PSV Eindhoven buradaki Philips şirketindeki çalışanlar tarafından kuruluyor. Zaten PSV'nin açılımı da arkadaşlar Philips Spor Kulübü anlamına geliyor. Şu anda arkadaşlar PSV Eindhoven'ın kendi stadının önündeyim zaten. Burası Philips Stadyumu. Bak buraya gelip burada böyle fotoğraf falan çekilebiliyorsun. Hemen stadın önünde burada fan store var. Burada gelip böyle alışveriş falan yapabiliyorsunuz. Açık değil şu an. Bugün pazar olduğu için. Ama dediğim gibi yani buraya gelip abi böyle PSV hayranıysanız bunun içinde böyle alışveriş yapabiliyorsunuz. 3-5 bir şey var. Gelin bakalım dışarıdan. Bak böyle içerisi görünüyor mu bilmiyorum. Bayağı böyle büyük, bak şurada formalar var. 95 euro. Burada böyle bir şey var. Futbol da çok ilgi alanım değil ama eğer ilgi alanı olan varsa bunları biliyordur abi. Bak böyle formalar. Al abi halı sahaya git işte. <laughs> Mis gibi. Böyle Puma'da herhalde PSV'nin sponsoruymuş. Ha bak pazar günleri kapalı. Pazartesi 12-5 arası, geriye kalan günlerde 10 ile 5 arası çalışıyor burası. Böyle tatlı bir yer ya. Şu anda bildiğin abi böyle PSV Eindhoven'ın önündeki stattayım yani. Bu güzel ya, böyle insan yıllarca abi orada burada kulüpleri izliyor, orada burada maçları izliyor, duyuyor isimleri de. Sonra bir gün geliyor abi o kulübün, o efsanenin doğduğu, büyüdüğü yerde gelip böyle video çekiyorsun. İnsanın hoşuna gidiyor ya. Baksana abi şuna. Gayet güzel yani. Neyse böyle işte, hadi bakalım gelin böyle yağmur durdukça size şehrin geri kalanını da göstereyim. Hadi bakalım devam edelim. Evet, bir sonraki noktadan selamlar. Arkadaşlar burası nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama Strip J diye bir yer olarak geçiyor, tamam mı? Şimdi size az önce söyledim zaten, bu şehirdeki her şey Philips'le alakalı abi. Bu şehrin ismini Eindhoven değil Philips City koysalar olurmuş harbiden. Yani bu şehri şehir yapan abi her şey Philips'le alakalı. O dediğiniz bir tane şirket Bir yeri ne kadar değiştirebilirse o kadar değiştirmiş. Bir hayatına ne kadar dokunabilirse o kadar dokunmuş. Şimdi bak burası, bu bölge arkadaşlar işte ve Strip J olarak geçiyor. Bak burada gördüğünüz her şey arkadaşlar eskiden Philips fabrikalarınınmış. Bak burada gördüğünüz bu binalar vesaire zaten gördüğünüz gibi fabrika gibi bina abi. Bak hala burada böyle çelik konstrüksiyonlar duruyor. Burayı değiştirmişler. Bak buraların üzerine çiçekler ekmişler. Bak bunların üzeri böyle full çiçekli. Ondan sonra buraya galeriler, kafeler, yaşam alanları yaratmışlar. Ondan sonra bazı bölgeleri yıkmışlar. Onların yerine yeşil yenilenebilir binalar yapmışlar. Bak gördüğünüz gibi abi böyle ağaçlar maaşlar sarkıyor. Hep böyle abi doğa dostu, modern, yenilenebilir yaşam alanı yaratmışlar. Bu Avrupa'da gerçekten abi şey işini yapıyorlar. Endüstriyel bölge taşıma işini yapıyorlar. Mesela bizde endüstriyel bir yer taşınırken abi hemen giriyor müteahhit. Saçma sapan 3-5 bina yapıyor. Avrupa'da böyle yavaş yavaş şehrin dışına taşıyorlar. Ve Türkiye'deki gibi çok hızlı artmıyor nüfus buralarda. O yüzden bir şekilde daha sürdürülebilir hale geliyor. Bak mesela şurada abi gördüğünüz gibi hala kafeler, mafeler, barlar hepsi var. Böyle yani. Philips abi bildiğim bu şehri değiştirmiş. Bir de sağ olsun beni ağırlayan adam bisikletini de vardı. Yani bunlar çok yakın yerler değil birbirlerine ama bisikletle daha kolay oluyor. Bir de bu bir Hollanda klasiği abi. Her yerde bisiklet kullanabiliyorsun yani. Her yer bisiklet yolları var. Kolay kolay, yokuş yok, dümdüz. Zaten ülkenin en yüksek noktası 300 metre. Tırmanış yok, yokuş yok. Böyle rahat rahat takılıyorsun yani. Şimdi bir tane UFO gibi bir bina var burada abi. Oraya gideceğim. Bir de bu UFO binasını göstereyim size, ne tarihinden bahsedeyim. Hadi bakalım gidelim UFO'ya gidelim. Sonra da şehir merkezini gezeriz beraber. Evet, bu gördüğünüz binada Evoluon arkadaşlar. Böyle bildiğin abi şey, UFO'ya benzeyen bir bina yapmışlar buraya. Şimdi arkadaşlar bunu 1966 yılında tahmin edin kim yaptırdı? Philips. Yine Philips abi. Harbiden her şeyi yaptırmışlar. Philips arkadaşlar bu arkamda gördüğünüz binayı 1966 yılında şirketinin kuruluşunun 75. yıl anısına Eindhoven şehrine hediye ediyor. Şu yukarıda gördüğünüz arkadaşlar beton kubbenin çapı tam 77 metre. Boydan boya 77 metre abi, devasa bir şey. Bu kubbe ayakta tutan kabloların da uzunluğu tam 169 kilometre. Gerçekten bu binanın bu şeklini korumasını sağlayan içeride birçok çelik halat var. O çelik halatlar da arkadaşlar tam 169 kilometre. Yani 169 kilometre nasıl bir şey? Hani Ankara'dan Eskişehir falan herhalde öyle bir şey yapıyor. Tam emin değilim ama bayağı İyi bir sayı yani böyle bina için. Sonra arkadaşlar bu bina 1989 yılına kadar Philips'in hayatımıza kattığı icatları, patentleri, matentleri sergiliyorlar. Sonra burası kapanıyor. Şu anda burası arkadaşlar böyle konferans salonu, sergi salonu gibi aynı zamanda hem de müze olarak kullanılıyor. Ama içeriye giriş ücretli diye biliyorum. Ama emin değilim. Hadi bakalım gelin gidelim. İçeride birileri var, bir şeyler satıyorlar ama. Bak burada böyle space farming diye bir şey var. Yani uzay tarımı diye bir şey var. Bilmiyorum yani içeriye giriş ücretli mi, ücretsiz mi, müze var mı, yok mu hiçbir fikrim yok yani açıkçası. Bak böyle space farming. Galiba girişi şuradan ama emin değilim ama girişin o taraftan olması lazım. Aynen bak burada giriş yasak. Oradan para verip giriyorsun abi. Neyse dışarıdan bakalım abi içeri ne var ne yok ya, bir şeyler görürüz belki. Bak böyle space farming. Sergi bu ya böyle. İçinde de pek de bir şey yok yani. Böyle işte. Bildiğin abi UFO yapmışlar. Bunu da Philips yapmış abi. Her şeyi belediye yapacağına bu her şeyi Philips yapmış bu şehirde. Böyle yani. Philips'in şehri. Hadi bakalım gezmeye devam edelim. Bir de lütfen abi abone olmayı unutmayın ya. Gözünüzü seveyim ya. Vallahi billahi artık canımız çıktı. Gez gez gez. Soğukta sıcakta. Yemin ediyorum Couchsurfing'le millete yazmaktan gözlerim bozuldu ya. Burası da arkadaşlar zaten geçen gün size videosunda çekerken gösterdiğim şey. Böyle geceleri burası kalabalık oluyor. Burası işte bildiğin abi bizim İstiklal gibi düşünebilirsiniz. Burası Eindhoven'ın İstiklali. Bak gelin şöyle beraber yürüyelim. Hava zaten birazcık karardı. En azından gösterebildiğim kadar göstereyim. Sonra da şu ileride birkaç tane daha güzel bina falan var. Onları da gösteririm size. Bak böyle sağlı sollu abi alışveriş yapabiliyorsun işte. Tatlı yer ya. Ya böyle nasıl desem size harbiden gezilecek yeri yok abi. Bildiğim böyle bir sanayi şehri. Ama hem cumartesi günleri gece hayatı çok tatlı oluyor. Çünkü bayağı öğrenci var. Dediğim gibi teknik üniversitesi ıvırı zıvırı var. Zaten binlerce öğrenci var. Nüfus da çok değil. O yüzden abi barlar sokağı falan geceleri full oluyor yani. Dop dolu oluyor.
Ama gezilecek çok yeri yok ama böyle yine de yaşayınca böyle keşfedilecek yerleri var yani. Kütüphanesi, mütüphanesi, oraya buraya git. Yani zaman geçer burada. O kadar da kötü değil yani. Ama böyle abi hep standart aynı markalar yani. Bunlar her yerde aynı zaten. İşte Pull and Bear, ıvır zıvır Beer, H&M. Burada arkadaşlar sokak yemeği problemi çekmiyorsun abi. Her yerde pizzacı, kebapçı var. Kebapçı zaten bayağı var. Yani Türk mutfağı gerçekten Hollanda'da bayağı ünlü ya. Bir de abi bence ne yapın ne edin, buralarda toplu taşıma kullanmayın bence. Kesinlikle. Kesinlikle abi bisiklet sürün ya. Bisiklet kullanın. Ne kadar bisiklet sürerseniz abi hem paranız cebinizde kalır. Hem de böyle bisikletin güzel yanı şu abi, böyle etrafı şey yapabiliyorsun yani. Detaylıca görebiliyorsun. Yani böyle bisikletle gezmek kadar güzel bir şey yok. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar Hollanda'da. Böyle bisikletlerinizi abi her zaman şeylere bağlayın yani bisiklet alanlarına. Eğer böyle park yeri dışına bağlarsanız abi bildiğin araba gibi gelip çekiyorlar. Çünkü şehirde ve ülkede binlerce bisiklet olduğu için artık böyle yani farklı yerlere park ettiği zaman insanlar bildiğin abi çöplük gibi oluyor orası. O yüzden de gelip çatır çutur çekiyorlar yani abi bisikletler. Ona dikkat edin. Kiralayabiliyorsunuz günlük 3-4 euroya falan bisiklet kiralanıyormuş diye duydum. Tabii bizde para yok. Biz kiralamadık ama abi bizim en büyük ulaşım aracımız ayaklarımız abi. Biri bisiklet verdim bisiklete bineriz. Para verdim otobüse bineriz. Onun dışında ayaklar. Bak bunlar. Bak böyle bir meydan. Dün abi şurada şeyler vardı böyle. Ne deniyor ona? Satıcılar vardı. Bir tanesi de kolye satıyordu. Ben de abi gittim hemen ondan. 5 tane kolye sattım. 10 euro aldım. Öyle en azından bir yemek parası falan çıkmıştı yani. Bak abi böyle burası AVM işte. Şu metroya mı iniyor neyse artık bunu bilmiyorum. Bu bir yere iniyor. Alt geçite mi iniyor, metroya mı iniyor bilmiyorum. Buradan biri giriyor, buradan biri çıkıyor falan. Sonra şurada yine değişik bir cam fanus gibi bir şey var. Ama ışıklandırması harbi şehrin çok iyi yani. Bir de arkadaşlar Hollanda'da bisiklet kullanırken abi kesinlikle çok dikkatli olun abi. Böyle sağdan soldan çarpıyorlar falan. Yani sonra sakın ve kesinlikle abi yürürken bisiklet yolundan yürümeyin. İttiriyorlar, çarpıyorlar, küfrediyorlar. Yani böyle kuralları çiğnediğin zaman halk medeniyetini kaybediyor abi. Kurallara uyduğun zaman sıkıntı yok. Kimse umursamıyor seni de. Kuralları çiğnemeyin yani. Her zaman kurallara uyun. Baksana abi burada böyle fanus gibi camdan bir şey yapmışlar abi. Çok ilginç. Bak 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 şurada Philips'in yine binası var abi. İşte bu marka Philips abi, burayı şehir yapan marka. Reis ya. Neyse Eindhoven bölüm böyleydi işte.
Ben şimdi gideyim abi, bisikletimi alayım. Sonra evime gideyim. Şimdi bu gece lahmacun yiyeceğiz. Benim ev sahibiyle böyle süpermarkette bildiğin abi lahmacun buldum bizim böyle. Turkish pizza yazıyor üzerinde. Onu falan yiyeceğiz işte. İçine de bir salata malata böyle bir limon falan sıkarız abi. Tamam, sorun kalmaz geriye. Bak işte bak, bunlar böyle bisiklet yolu. Buralarda abi durmayın. Buralarda geçecekseniz şunlardan geçin. Sağınıza solunuza iyi bakın. Sonra çarpıyorlar abi. Ve trafik bayağı da hızlı akıyor buralarda. Neyse hadi lütfen abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hadi öptüm, kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere. İyi akşamlar.